Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim kelime meal ve cümle bilgisi derslerine Nur suresinden devam ediyoruz. Suretun Nuri, Nur suresi medeniyetün, Medine döneminde nazil olmuştur. Ve hiye bu sure erbaun dört ve sittüne altmış, yani altmış dört ayeten ayettir. Bu sure neden bahseder? Medine'de inen ayetler genelde hüküm ayetleriydi. Kanun koyma, insanları İslam'a yönlendirmek, ahlak konularına ağırlık veren, fertleri, toplumları ilgilendiren, genel meseleleri ele alan surelerden bir tanesidir bu surede. Bu sure büyük toplum yapısının ilk çekirdeği olan aileyle ilgili hükümleri genel olarak kapsıyor, onlardan bahsediyor. Müslümanların genel olarak sosyal ahlak kurallarını açıklar. Mesela eve girerken izin istemek, namahreme bakmama, namusu koruma, erkeklerin yabancı kadınlarla karışık olarak bir arada bulunmamaları, yani bu tür konulardan bahsediyor. Örtünmeden, temiz ve güzel ahlaklı olmadan. Yine bu surede li'an vardır. Zina ve iftira suçlarının cezası gibi Allah'ın farz kıldığı bazı şer'i cezalar anlatılmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Suretun, bu bir suredir. Enzelnaha, bizim indirdiğimiz bir suredir. Ve feradnaha, ve hükümlerini farz kıldığımız bir suredir. Ve enzelna, ve biz indirdik. Fiha, onda ayatin, ayetler indirdik. Beyinatin, apaçık ayetler indirdik. Leallekum, belki siz tedekkerune, düşünüp öğüt alırsınız diye. Bu sure yani Kur'an'ın çok manalar kapsayan surelerinden bir tanesidir. Peygamberimize Yüce Allah'ımız buyuruyor ki işte bu sureyi sana vahyettik. Onda bulunan hükümleri de kesin bir şekilde farz kıldık. Uygulamak için, yani onları emrettik ve uygulamanız için de farz kıldık. Onlar içerisinde ahkam ayetlerini indirdik. Burada Yüce Allah'ımız inzal yani indirme kelimelerini tekrar etmiştir. Yani ayetlere son derece itina edildiğini göstermek içindir. Yani sanki Yüce Allah'ımız buyuruyor ki ayetleri size sadece okunmak için indirmedim. Onları uygulamaları ve kendileriyle amel edilmesi için indirdim. Ve Yüce Allah'ımız bundan sonra zinanın cezasından başlayarak hükümleri anlatıyor. Ez-zaniyetu, zina eden kadın ve zani, zina eden erkek. Feclidu, vurun. Külle vahidin, her birine vurun. Minhuma, ikisinden her birine vurun. Miyete celdetin, yüz sopa, yüz değnek vurun.
Ve la te'huzkum, sizi almasın, bihima o ikisine, ra'fetun, böyle bir şefkat almasın, fi dinillahi, Allah'ın dini konusunda bir bir merhamet, böyle bir şefkat almasın. İn küntüm, eğer idiyseniz, tu'minune, iman ediyorsanız, inanıyorsanız, billahi Allah'a vel yevmil ahiri, Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız onların ikisine karşı bir acıma olmasın. Vel yeşhed, ve şahit olsun, azabehuma, onların azabına, taifetun, bir topluluk, minel müminine, inananlardan da bir topluluk onlar üzerine şahit olsun. Peki onlara bu ceza verilirken müminlerden grup olarak niye orada olsun? Çünkü burada hem de utansınlar, yani burada rezil olsunlar şeklinde, daha böyle bir işe kalkınmasınlar diye Allah orada müminleri hazır bulunmalarını emrediyor. Ezzani, zina eden erkek, la yenkihu, evlenmez. İlla zaniyeten, ancak zina eden kadından başkasıyla evlenemez. Ev müşriketen, ya da müşrike bir kadından başkasıyla evlenemez. Zina etmek ittifakla haramdır. Zinakarlarla evlilik İslam'ın başlangıcında haramdı. Daha sonra yine bu surenin iffetli iffetsiz ayrımı yapmadan, yani bekarların ve dulların evlendirilmesini emreden bu otuz ikinci ayet-i kerimesiyle bu ayet neshedilmiş, yani hükmü kaldırılmıştır. Gerçi fasıklara benzemek, töhmete maruz kalmak, kötü konuşmaya sebebiyet vermek gibi birçok nedenle iffetsiz kadınların nikahı mekruh sayılmıştır. Nesefi böyle açıklıyor bu ayeti. Ve zaniyetu, zinakar kadın, la yenkihuha, onu nikahlamaz. İlla zanin, zina eden erkekten başkası, ev müşrikun, ya da putperest bir erkekten başkası onu nikahlamaz. Ve hurrime, yasak edilmiştir. Zalike, bu alel müminine, müminlere yasak edilmiştir. Bir kadın zina ediyorsa iffetli bir mümin onunla evlenmesi uygun değildir. Onunla ancak kendisi gibi ondan daha adi birisi evlenir. Yani zina eden bir erkek ya da kafir bir müşrik evlenir. Çünkü temiz ruhlar fasık, günahkar kadınlarla evlenmek istemez. Fahrettin Razi der ki, bu ayetin tefsirinde söylenen en güzel sözlerden bir tanesi de şudur. Yani zina ve fasıklığı adet haline getirmiş olan pis olan fasık kişi saliha kadınlarla evlenmek istemez. Ancak kendisi gibi pis ve fasık bir kadınla ya da müşrikle evlenmek ister.
Salih erkekler de pis olan, fasık olan kadınlarla evlenmek istemezler. Onlardan nefret ederler. Böyle kadınlarla ancak kendileri gibi fasık olan erkekler evlenmek ister. Genelde bu böyledir. Ve zaniyetu la yenkihuha illa zanin ev müşrik. İbn Abbas diyor ki bu ayetin nüzül sebebi Ümmü Mehzul isimli bir kadın fahişelik yapıyordu. Yani metres hayatı, erkeklerle para karşılığında metres hayatı yaşardı. Müslümanlardan birisi onunla evlenmek isteyerek Peygamberimize geldi ve bunun üzerine Yüce Allah'ımız "Ez-zaniyetu la yenkihuha illa zanin ev müşrik." Zina eden kadınla ancak zina eden ya da müşrik bir erkek evlenir ayetini indirdi. وَالَّذ۪ينَ ol kimseler ki yarmune zina iftirası atıyorlar. El muhsanati evli kadınlara. Thümme sonra da lem ye'tu getirmeyenlere bi erbaati şuhedâe dört şahit getiremeyenlere fecliduhum işte onlara vurun. Semanine seksen celdeten değnek. Onlara da seksen değnek vurun. Ve la takbelu kabul etmeyin lehum onların şehadeten şahitliğini ebeden asla onların şahitliğini de kabul etmeyin. Ve ulaike işte onlar hümül fasikun. Onlar fasıklardır. Yani açıkça günah işleyenlerdir. Bu ayetin nüzul sebebi İbn Abbas diyor ki Hilal bin Ümeyye peygamberimize geldi. Dedi ki ya Resulallah, benim hanımım Şüreyk bin Sehma ile zina yaptığını bu şekilde Efendimiz'e söyledi. Efendimiz de ya delil getir ya da sırtına ceza uygularım dedi. Hilal de dedi ki ey Allah'ın Resulü, bizden biri karısıyla bir adamı beraber görse gidip şahit mi arayacak? Seni hak olarak gönderen Allah'a yemin olsun ki ben doğru söylüyorum. Allah benim sırtımı had cezasından kurtaracak bir ayeti mutlaka indirir dedi. İlla hariçtir ellezine ol kimseler ki tabu tevbe ettiler min ba'de zalike. Bundan sonra tevbe ettiler ve aslahu ve hallerini de düzelttiler. Bunlara o had, had cezası uygulanmaz. Fe innallah muhakkak ki Allah-u Teala gafurun çok bağışlayandır, rahimun çok merhamet edendir. Demek ki iftira edip de sonra da bu halden tevbe ederseler, hallerini de düzeltirlerse artık onlar fasık olmuyorlar. Vellezîne ol kimseler ki yarmûne zina iftirası atıyorlar. Ezvacehum hanımlarına velem yekun ve olmadığı halde lehum şahitleri yani lehum kendileri için şuhedâ'u şahitleri olmadıkları halde Hanımlarına zina iftirası atan kimseler illa başka enfüsehum kendilerinden başka feşahadetü şahitliği ehadihim her birinin şahitliği erba'u dört defa şahadatin şahit tutması. Billahi Allah'ı şahit tutmasıdır. İnnehu muhakkak ki o lemine sadıkine doğru söyleyenlerden olduğuna dair dört defa Allah'ı şahit tutmasıdır. Yani bir adam hanımına zina suçu isnat edip de dört tane şahit getiremiyorsa o zaman yapacağı iş bu iftira atma cezasını kaldıracak şahitlik şöyle olacaktır. Dört şahit yerine Allah'a dört defa e, yemin edecektir. Yani Allah'ı dört defa şahit tutacaktır. Yani ben bu zina ettiğini, doğru, zina ettiği hususunda ben doğru söylüyorum. Bunu dört defa yemin edecektir. Vel hamisetu beşinci defa ise enne lanetallahi Allah'ın laneti olduğuna yemin edecektir. Aleyhi kendisine. İnkâne eğer ise minel kâzibîne yalancılardan ise o zaman Allah'ın laneti bana olsun diyecektir. Bu ayetin nüzül sebebi bir adam geldi peygamberimize dedi ki ya Resulallah benim hanımım zina etti. Peygamberimiz de ona dedi ki ya delil getirirsin ya da sırtına cezayı uygularım dedi. Hilal isimli o adam da dedi ki ey Allah'ın Resulü bizden biri karısıyla bir adamı beraber görse gidip şahit mi arayacak? Seni hak olarak gönderen Allah'a yemin olsun ki ben doğru söylüyorum. Allah benim sırtımı had cezasından kurtaracak bir ayeti mutlaka indirir dedi. İşte bunun üzerine وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ اَزْوَاجَهُمْ ayeti nazil oldu. Ve yedra'u ve kaldırır. Anha o kadından kaldırır. El azabe cezayı kaldırır. En teşhede şahitlik etmesi. Erba'a dört defa şehadatin şahitlikle billahi Allah adına dört defa yemin etmek o kadının üzerinden o cezayı kaldırır. İnnehu olduğuna leminel kazibine yalancılardan onun olduğuna yani onun kocası yalan söylüyor olduğuna bana iftira ediyor şeklinde böyle dört defa Allah'a yemin edecek. Vel hamisete beşinci, beşincisinde ise enne gadaballahi Allah'ın gazabının olması aleyha kendisine yani kendisinin üzerine de Allah'ın gazabı olsun diye böyle yemin edecek. İnkâne eğer ise mines sadıkîne doğru söylüyorsa yani kocası doğru söylüyor ben yalan söylüyorsam Allah'ın gazabı benim üzerime olsun diye böyle söyleyecek.
Velevla olmasaydı, fadlullahi Allah'ın lütfu olmasaydı, aleyküm üzerinize yani size Allah'ın lütfu olmasaydı. Yani Allah-u Teala bu suçu açığa çıkarmamak suretiyle insanlara rahmet ediyor. Eğer bu olmasaydı mutlaka insanlar yok olurdu. Sizi rezil ederdi Allah-u Teala ya da sizi hemen cezalandırırdı. Çünkü nice sükût edilen şeyler var ki o hususta susmak konuşmaktan daha iyidir. Bu ayette geçen levla edatının cevabı da durumun korkunçluğunu göstermek için söylenmemiştir. Yani Ebu Suud diyor ki bu durumun korkunçluğunu göstermek için buradaki levlanın cevabı yoktur, hazfedilmiştir. Yani sanki şöyle denilmiş. Allah'ın lütuf ve merhameti olmasaydı mutlaka anlatılmayacak şeyler meydana gelecekti. Yani bu cümleden olarak Allah-u Teala li'anı meşru kılmıştır. Eğer meşru kılmasaydı kocaya mutlaka iffete, iftira cezası uygulanacaktı. Halbuki zahire bakılırsa koca da doğru söylüyor. Çünkü bu olayda o da rezil olacaktır. Yani hanımına bu şekilde söylüyor. Eğer kocanın yeminleri kadına zina cezasını uygulamasını gerekli kılsaydı, kadın hakkında hüsnü zanla muamele edilmemiş olurdu. Kadının yaptığı yeminler kocaya iftira cezasını gerektirseydi, o takdirde koca hakkında hüsnü zanda bulunulmamış olacaktı. İşte Allah-u Teala noksan sıfatlardan uzaktır. Ve ennallah muhakkak Allahu Teala tevvabun tevbeleri kabul edendir. Hakimun hikmet sahibidir. Tevvabun Allahu Teala tevbeleri kabul eder. Hakimun hakimdir, hikmetli iş yapan. Allahu Teala bu şekilde olmasaydı helak olurdunuz. Haliniz ne olurdu? Bu sayfanın kelime mealini ve kısaca izahatını yaptık. Şimdi beraberce cümle bilgisini, i'rab bilgisini yapmaya çalışalım. Suretun burası haberdir. Neyin haberi? Hazihi vardır. Burada takdir edilmiş mahsuf bir müpteda. Hazihi suretun. Bu bir suredir. Enzelna bu da sıfattır. Fiili mazi. Ha onun mef'uludur. Vav atıf farazna bu da fiili mazidir. Ha mef'uldur. Vav atıf enzelna fiili mazidir. Fi harfi cer ha mecrurudur. Ayatin ise enzelna'nın mef'uludur. Ayatin cemi müennes e, cemi müennes salim olduğu için e, haleti nasbi ve cerri esre iledir. Yani burada nasb alameti e, mef'ul olarak esredir. Beyinatin ise onun sıfatıdır. Lealle bu tereccü harfidir. Küm onun ismidir. Tezekkerune bu da leallenin haberidir. Fiili muzari. Ezzaniyetü müpteda. Vav atıf ezzani matuftur. Feclidu fe bağlaştır. İclidu emri hazırdır.
Küllü ya da külle bu mef'uldur. Yani e, iclidu fiildir, külle mef'uludur. Ayrıca muzaftır. Vahidinde muzafun ileyhtir. Min harfi cer hüma e, mecrurdur. Huma vahidinin sıfatıdır. Mi'ete mef'ulü mutlaktır. Muzaftır. Celdetin bu da muzafun ileyhtir. Ve la te'huz vav atıftır. La te'huz nehi gaibtir. Küm onun mef'uludur. B harfi cer hima mecrurudur. Ra'fetun faildir. Fi harfi cer dini mecrurdur ve muzaftır. Allahi muzafun ileyh. İn küntüm in cezmeden şart harfidir. Küntüm nakız fiili mazidir. Tu'minune kânenin haberidir. Fiili muzari. P harfi cer Allahi mecrurudur. Vav atıf el yevmi matuftur. El yevmi ayrıca zaman zarfıdır. El ahiri de sıfattır. Vel yeşhet vav atıftır. Liyeşhet burası emri gayiptir. Azabehuma mef'uludur. Taifetun ise failidir. Min harfi cer el müminine mecrurdur. Ezzani müpteda. La yenkihu fiili muzari nefi istikbaldir. İlla bu istisna harfidir. Zaniyeten mef'uldur. Yani la yenkihu zaniyeten. La yenkihu fiildir. Zaniyeten mef'uludur. Ev atıf müşriketen ma'tuftur. Ve zaniyetu vav atıftır. Ezzaniyetu müpteda. La yenkihuha bu da e, fiil-i muzari nefi istikbaldir. İlla istisna harfidir. Zanin faildir. Ev atıf müşrikun bu da matuftur. Ve hurrime vav başlama harfidir. Hurrime meçhul fiili mazi. Zâlike naibi faildir. İsmi işaret. Ala harfi cer el müminine mecrurdur. Vellezine vav başlama harfidir. Ellezine müptedadır ismi mevsul. Yarmune sıla cümlesi de fiili muzari. El muhsanati mef'uludur. Sümme atıftır. Lem ye'tu fiili muzari cehdi mutlaktır. Bi erbaati B harfi cerdir. Erbaati onun mecrurudur ve muzaftır. Şuhedâe bu da muzafun ileyhtir. Gayrimusarif olduğu için cer tenvin kabul etmiyor. Feclidu fe bağlaçtır. İclidu emri hazır. Hüm onun mef'uludur.
Fecliduhum ayrıca cümle olarak haberdir. Yani müpteda ellezinedir. Fecliduhum ise haberdir. Semanine mef'ulu mutlaktır burası. Celdeten temyizdir. Ve la takbelu vav atıftır. La takbelu nehi hazır. Lam harfi cerhüm mecrurudur. Şehadeten mef'uldur. Ebeden zaman zarfıdır. Ve ulaike vav atıftır. Ulaike müpteda ismi işarettir. Hüm zamiri fasıldır. El fasikune haberdir. İlla istisna harfidir. Ellezine müstesnadır, ismi mevsuldur. Tabu sıla cümlesidir. Fiili mazi. Min harfi cer ba'di mecrurudur. Ba'di muzaaf. Zalike muzafun ileyhtir. Ayrıca zalike ismi işarettir. Ve aslahu vav atıftır. Aslahu fiili mazi. Fe innallâhe fe atıftır. Burada ya da sebep beyan etmek içindir. İnne ismin nas haberini raf eder. Allah'a innenin ismidir. Gafurun bu da innenin haberidir. Rahimun da innenin ikinci haberidir. Vellezine yermune vav başlama harfidir. Ellezine müptedadır, ismi mevsuldur. Yermune sıla cümlesidir. Fiili muzari. Ezvacehum mef'uludur. Velem yekun vav hal vavıdır. Lem yekun fiili muzari cehdi mutlaktır. Lam harfi cer hüm mecrurudur. Şuhedâ'u bu da yekununun muahhar ismidir. İlla istisna harfidir. Enfüsühüm bu da müstesnadır. Yani bedel de deniyor buraya ayrıca. Yani şuhedadan bedeldir. O şahitlerden bedel, enfüsühüm kendi nefsi şahit olacak. Feşehadetü fe bağlaştır, şehadetü burada müptedadır ve muzaftır. Ahadihim de muzafun ileyhtir. Erba'u bu şehadetunun haberidir. Ayrıca muzaftır. Şehadatin muzafun ileyhtir. Ve harfi cer Allahi mecrurudur. İnne ismin nas haberini raf eder. Hu innenin ismidir. Lemine lam burada tekit lamıdır. Min harfi cerdir. Es-sadıkine onun mecrurudur. Vel hamisetu vav atıf harfidir. El hamisetu müpteda. Enne ismin nas haberini raf eder. La'nete ennenin ismidir. İsmi muzaftır ayrıca. Allah'ı de muzafun ileyhtir. Ala harfi cerhi mecrurudur. Enne la'netallahi aleyhi burası hamisetü müptedasının haberidir. İn kâne in cezmeden şart harfidir. Kâne nakıs fiil mazi. Tahtında hüve onun ismidir. Min harfi cer el kâzibîne. Bu da kânenin haberidir. El kâzibîn ismi fail cemi müzekker.
Ve yedra'u vav atıftır. Yedra'u yine bu yedra'u hamise cümlesine matuftur. Fiili muzari. An harfi cer ha mecrurudur. El azabe yedra'unun mef'uludur. En teşhede. Bu da en teşhede yedra'unun failidir burası. Ve mastar harfidir burada. En teşhede ise fiili muzaridir. Erba'a mef'ulu mutlak naibidir. Muza, e, yani muzaftır burası. Şehadatin muzafun ileyhtir. Ve harfi cer Allah'ı mecrurudur. İnne ismin nas haberini raf eder. Hu innenin ismidir. Lam burada tekit lamıdır. Min harfi cerdir. El kâzibîne onun mecrurudur. Vel hâmisete vav atıftır. El hâmisete erba'ya matuftur. Erba'a şehadatin. Buradaki erba'a ona matuftur. Enne gadabe. Enne tekit ve nasb harfidir. Gadabe ennenin ismi muzaftır. Allah'ı da muzafun ileyhtir. Ala harfi cer ha mecrurudur. İn kâne. İn cezmeden şart harfidir. Kâne nakıs fiil mazi. Min harfi cer as-sadikine onun mecrurudur. Ve levla vav başlama harfidir. Levla şart harfidir. Fazlu müptedadır. Allahi muzafun ileyhtir. Fazlu muzaf. Burada müptedanın haberi mahsuftur. Yani velevla fazlullahi mevcudundur. Mevcudun haber. Ala harfi cer küm mecrurudur. Ve rahmetuhu vav atıftır. Rahmetu matuftur. Fazluya matuftur. Ve ennallâhe vav atıftır. Enne tekit ve nasb harfidir. Allah'e ennenin ismidir. Tevvabun ennenin haberidir. Hakimun ennenin ikinci haberidir. Sayfanın içerisinde bazı isimler, fiiller geçti. Onların anlamlarını tekrar vermeye çalışalım. Enzelna, enzele yunzilu inzalen if'al babından indirdi manasında. Ferazna, ferada yefruzu farzan, farz kıldı, takdir etti, beyan etti. Feclidu, celede yeclidu celdenden, kamçıyla sopayla vurmak. Ra'fetun, hani merhamet, acıma. Yermune, rama yermiden gelir. Zina iftirasında bulunmak, nispet etmek, atmak. Aslahu, aslaha yusluhu islahen, İf'al babından gelir, düzeltti, ıslah etti. Yedra'u, dera'e yedra'u der'enden gelir, mehmuzul lamdır, kaldırdı, defetti, giderdi. Tevvabun, mübalağal ismi faildir, tevbeyi çok kabul eden, tabe yetubu'dan gelir. Hakim, bu da mübalağal ismi faildir, Esma-i ilahiyedendir. Yani hakeme yahkumuden, muhkem, hakim. Böylece bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.